Evet, spor hayatımızın her alanında, her zamanında, her durumda olması gereken ve hayat biçimi, hayat felsefesi olarak bütün gençlerimizin, bütün insanlığımızın, bütün toplumumuzun bir parçası olması en büyük hedefimiz. Ama bugün biz bu bir araya gelme sebeplerimizin en büyük vesilesi yaz ayının, yaz spor okullarının bizim için ne kadar kıymetli, ne kadar değerli ve yeni bir başlangıca, yeni bir değere, yeni bir açılıma vesile olması için açılışı gerçekleştiriyoruz. Dediğim gibi sporun hayatımızda olması en büyük hedefimiz. İşte yaz spor okullarıyla bu uzun bir eğitim maratonunun kış döneminin bitmesiyle, yaz tatilinin gelmesiyle tatili değerlendirmek, spora yeni bir başlangıçla başlamak için yaz spor okullarımızın bugün açılışını gerçekleştiriyoruz. İnşallah birçok alanda voleyboldan basketbola, atırcılıktan tekvandoya, judodan karateye, güreşe, badmintona, yani birçok alanda yüzmeye, yaz spor okullarımızı kayıtlarını almaya başladık. İnşallah burada çocuklarımızın bu yaz spor okulları vesilesiyle spora bir başlangıcı olması, yaz ayını verimli ve doğru bir şekilde değerlendirmeleri için güzel bir etkinlikle bakanlığımızın, valiliğimizin önderliğinde bugün Bismillah deyip başlıyoruz. Ve bu yaz spor okullarının tamamı İl Müdürlüğümüz bünyesinde açılan yaz spor okullarının ve ilçelerimizde açılan yaz spor okullarının tamamı ücretsiz şekilde inşallah bu sene bütün çocuklarımızın, gençlerimizin, velilerimizin hizmetinde olacak. Ben buradan basınımızın da aracılığıyla, gençlerimizin ve velilerimizin de aracılığıyla tüm çocuklarımızın, tüm bu konuda haberi olan olmayan çocuklarımızın kayıtlarını yaptırmasını, kayıtlarımız hem il müdürlüğümüzde hem spor salonlarımızda hem hocalarımız vasıtasıyla devam edeceğini bilmenizi isterim. Ve bu işin daha çok gencimize, daha çok sporcumuza, daha çok insanımıza ulaşmak için sizlerin de desteğinizi bekliyoruz inşallah. Kütahya'daki antrenörlerimizin her biri, her branşında çok kıymetli ve değerli antrenörlerimiz. Sizlerin vesilesiyle yine tekrar ediyorum. Çocuklarımız bu antrenörlerimizin eğitimine girmek için bu fırsatı kaçırmasınlar.